Selamünaleyküm. Bugün Hazreti Musa ile ilgili bazı bilgiler aktaracağım inşallah. Biliyorsunuz e, yanan bir çalı olayı. E, bazı alimler onu çalı değil de e, ağaç olarak da sıfatlandırmışlardır. E, burada Allah'ın Hazreti Musa ile konuşması yer almaktadır. Hazreti Musa e, belirli bir yerden belirli bir yere ailesiyle beraber gittiğinde orada e, yanan bir çalı gördü. Ve ailesine dedi ki siz burada beni bekleyin. Çünkü ben şu yukarı kesimde yanan bir e, ateş gördüm. Ondan size bir fayda veya bir haber getireceğim diyerekten e, o yanan çalıya doğru ilerler. Oraya gittiğinde şu an görüyorsunuz, gördüğünüz gibi yanan bir çalı. Normalde e, gözle görülmez ama onu görebilmek için de işte ilmini bilenler e, bu şekilde ıslak, yani cama ıslaklık geldiği için şu an biz buradaki videodaki ateşi görebiliyoruz. Eğer ki gözümüz normalde e, kurudur. Islak olduğu zaman, yani ağlama halveti olduğunda <clears throat> tesadüfen veya bilerek yapıldığında bu şekilde yanan e, ateşleri de görebilme e, yeteneği doğabilir. Gördüğünüz gibi yanıyor. E, asıl konumuza gelelim. Hazreti Musa Tur Dağı'ndaki ateşin yanına vardığında çok büyük bir gerçekle yüz yüze geldi. Allah Hazreti Musa'ya bir çalıdan seslendi. E, dediğim gibi bazı alimlere göre de bu ağaç. Allah ona seslendi ve ona vahiyde bulundu. Allah bu ilk vahiy Kur'an'da şöyle haber verir. Derken oraya geldiğinde o kutlu yerdeki vadinin, e, bu vadi tabii ki Tuva olarak geçer. O vadinin sağ yanında olan bir ağaçtan veya çalıdan, "Ey Musa, alemlerin Rabbi olan Allah benim" diyerek seslendi. Kasas suresi otuz. Sonucunda kendisine seslenildi tekrardan. Dedi ki, ey Musa, gerçekten ben senin Rabbinim. Ayakkabılarını çıkar. Ha, bu çoğu e, tefsirde, <clears throat> mealde çarık olarak geçer. E, çarık da zaten ayakkabının kendisidir, eski hali. Ayakkabılarını yani çarığı çıkar. Çünkü sen kutsal vadi olan Tuva'dasın. Ben seni seçmiş bulunuyorum. Bundan böyle vahyolunanı dinle.
Gerçekten ben Allah'ım, benden başka ilah yoktur. Şu halde bana ibadet ve beni zikretmek için dosdoğru namaz kıl. Bu da Taha suresi on bir ve on dördüncü ayetinde yer almakta. Hazreti Musa'nın aldığı ilk vahiy ve artık o Allah'ın elçisidir. Allah onu elçi olarak seçtiğini bildirmiştir. Allah ona bir ağaçtan veya çalıdan seslenmiştir. Sonuçta seslenen Allah. Biz buna bakacağız. Ve insanın dünyada ulaşabileceği en şerefli makama Hazreti Musa o gün orada erişerek şereflendirilmiştir. Tur'da gerçekleşen bu olayda dikkat edilmesi gereken önemli bir nokta vardır. Allah'ın Hazreti Musa ile konuşması. Allah bir ağaçtan Hazreti Musa'ya seslenmiştir. Bu çalı da olabilir. Dediğim gibi yani önemi yok. Allah Hazreti Musa'ya konuşacak kadar yakındır. Aslında Allah herkesle konuşacak kadar yakındır. Mesela siz şu an beni dinlerken veya herhangi bir yerde Allah'ın kitabını, kitaplarını okurken de Allah size yine yakındır. Sizinle konuşacak, sizin sesinizi duyacak ve sizin de sesinizi duyuracak kadar yakındır. Allah bizim her konuşmamızı duyacak kadar bizlere yakındır. Bunu hiçbir zaman unutmayacağız. Hatta biz fısıldasak bile o bizi rahatlıkla duyar. Bu gerçeği Allah Kur'an'da biz ona şah damarından yakınız. Biz ona şah damarından daha yakınız. Bu Kaf suresi on altıncı ayetinde geçer. Allah Hazreti Musa'ya kendisini tanıtıp onun Rabbi olduğunu söyledikten sonra Hazreti Musa'ya sorar. Ey Musa, o sağ elindeki nedir? Musa Aleyhisselam dedi ki, o benim asamdır. Ona dayanmakta, onunla davarlarım için ağaçlardan yaprak düşürmekteyim, sirkelemekteyim. O da benim için daha başka yararlar ve faydalar var. Yani burada Musa Aleyhisselam bu asayla her türlü dünyalık işlerini yapabildiğini, onun sayesinde bazı işleri rahatlıkla yapabildiğini söyleyebiliyor. Mesela işte ağaçtan yaprak çırptığını dile getirmiş. Onun haricinde e, asa e, yoldaştır. Uzun yolda mesela ağırlığını alır insanın. Onun haricinde yabani bir hayvan geldiğinde saldırıda onunla e, bertaraf etme, uzaklaştırma e, faydası da görebilirsiniz. Yani aklınıza gelebilecek her şey olabilir. Musa Aleyhisselam buradan e, birkaç örneğini vererek bu şekilde e, aktarmış. E, tabi bu da Kur'an'da Taha suresinde on yedi ve on sekizinci ayette mevcut. E, Kuşkusuz Hazreti Musa'nın elindeki asa olduğunu Allah zaten biliyordu. Sadece onun üzerinden ona bir şey göstereceği için onu eğitmek ve ona kendi gücünü göstermek için asasını yere atmasını emretmiştir, istemiştir. Asanı bırak ey Musa dediğinde Musa aleyhisselam asayı yere bırakınca onun bir yılan gibi hareket ettiğini görünce arkasına dönüp bakmaksızın kaçmaya başladı Hazreti Musa. Bu da Kasas suresi otuz birinci ayette geçer. <clears throat> Hazreti Musa her zaman kullandığı asasının dediğim gibi bir yılana dönüştüğünü gördüğünde korkuya kapılıp kaçmıştır. Ancak Allah bu olaya birlikte Hazreti Musa'ya eğitmiş, ona teslimiyeti ve kendisinden başka hiçbir şeyden korkmamayı öğretmiştir. Yani vurgulamak istediği bu. Ve Rabbim orada dedi ki, ey Musa korkma, şüphesiz ben senin Rabbinim. Benim yanıma gelenler, gönderilen elçiler yani. Gelenler, gönderilenler, iki deyim de olabilir. Elçiler korkmaz. Bu da Neml suresi onuncu ayetinde geçer. Sonra Rabbim Musa aleyhisselama dedi ki, <clears throat> onu al ve korkma. Biz onu ilk durumuna çevireceğiz. Onu al ve korkma. Biz onu ilk durumuna çevireceğiz dediği Taha suresi yirmi birinci ayetinde geçer. Bakın, kuru bir e, asayı yani değnek parçasını cana veriyor, canlandırıyor. Ondan sonra onu eski haline de getirebiliyor. Rahman'ın güzelliği. Hani bazı ayetlerde geçer ya, kafirlerin, inanmayanların sözüdür. Şu, şu çürümüş kemikler gerçekten toprağa gömüldükten sonra kalkıp da dirilecek mi? Ete, kemiğe tekrardan bürünecek mi diyorlar ya. İşte aslında onun bir nevi e, cevabıdır bu. Taha suresi yirmi birinci ayet. Ne diyor? Rabbim onu al ve korkma. Biz onu ilk durumuna çevireceğiz. Bakın yılan değil mi? Eline aldığı zaman o yılanın eğer Allah'ın e, hükmü olmasa Musa Aleyhisselam'ı sokma durumu var. Isırabilir, sokabilir. Ama Rabbim ne diyor? Onu al ve korkma diyor. Yani onu sana bir zarar vermesinden korkma diyor.
Biz onu ilk durumuna çevireceğiz. Yani asa haline geri getireceğiz. Dediğinde Musa Aleyhisselam e, emir ile asasını geri almıştır. E, sonuçta bu asa ileride Firavun'a karşı kullanılacağı bir mucize olacaktır. Allah bunun ardından Hazreti Musa'ya da hani tek mucizeye belki inanamayabilir Firavun diye ikinci bir mucize daha vermiştir. Elini koynuna sok. Kusursuz olarak onun bembeyaz olarak çıktığını göreceksin diyor. Bu Kasas suresi otuz ikide. Hazreti Musa elini koynuna, yani koltuk altı dediğimiz bölgeye, koltuk altı dediğimiz bölgeye yaka tarafından elini sokup oraya getirdiğinde tekrardan elini çıkarınca onun bembeyaz ve kusursuz bir şekilde parladığını e, gördü. Daha sonra <clears throat> Musa Aleyhisselam bu olaydan dolayı heyecanla ve ayetin dediğim gibi ifadesiyle dehşete kapılmıştı. Dehşete kapılmıştı. Çünkü hani normal bir insanın yaşayacağı bir şeyler değildi bunlar. Ama ancak Allah kendisini toparlamasını ve bu gibi mucizelerle Firavun'a gitmesini emretmiştir. Ve her türlü dehşetten yana kanatlarını kendine doğru çek. Yani artık korkma diyor. İşte bunlar senin Rabbinin Firavun ve önde gelen adamlarına iki kesin kanıt, yani mucizedir. Gerçekten onlar fasık bir topluluktur diye Rabbim bize Kur'an-ı Kerim'in Kasas suresinin otuz ikinci ayetinde bunu dile getirmiştir. <clears throat> Hazreti Musa biliyorsunuz sarayda Firavun'la belirli bir süre yaşamıştır. Firavun Musa Aleyhisselam'ın doğacağı zamanda bütün çocukları öldürttürmesi, sonra Musa Aleyhisselam'ın da akarsu yoluyla sepet üzerine bırakılarak sarayın içine kadar naklolması Allah tarafından ve sonrasında onun bulunması, bir cariye tarafından bulunup Firavun'un eşi olan kadına bunu bir şekilde değerlendirebilirsin, bak senin çocuğun da olmuyor gibi sözlerle evlatlık edinmesini talep etmiştir. Sonuçta onun o sene doğduğunu bildiği için Firavun ne yapıyor? Onu bazı testlere sokuyor. Mesela ne gibi testleri? Emekleme çağındayken bazı belirtileri görüyor. Vezirine diyor ki bu çocuk diyor büyük ihtimal diyor benim saltanatımı yıkacak olan çocuk diyor. Vezir de diyor ki sen diyor gerçekten diyor takıntı yaptın bunu kendine diyor. Yani bunu anlamak çok basit diyor. İstersen diyor bunu hemen diyor sana çıkarabilirim diyor. Nasıl olacağını sorduğunda Firavun, Firavun ona diyor ki Bunu nasıl yapacaksın dediğinde vezir ona diyor ki e, bir oyuncak yaparız diyor. <clears throat> Bir tane de e, bilye, bildiğimiz bilyeler yok mu? Demir. Onu diyor ateşte kor hale getiririz diyor. İkisini önüne koruz diyor. Eğer ki bu peygamberse diyor oyuncağı seçer diyor. Ama diyor e, akıl bari değilse diyor ateşi seçer diyor. Yani peygamberlerden değilse diyor korunmuyordur diyor. E, bu mutlaka diyor ateş ateşi seçecektir. Yani o korlaşmış bilyeyi seçecektir diyor. <clears throat> Şimdi e, Musa Aleyhisselam'ın da Musa Aleyhisselam olduğu anlaşılmasın diye e, Musa Aleyhisselam'a oyuncak değil de e, Allah tarafından e, o kor şekilde olan bilye seçtiriliyor. E, Musa Aleyhisselam hani eli değmese de e, tutuyor. Ona e, bilyeye, hani bazı çocuklar görürsünüz önüne bir şey koydun mu ilk yapacağı şey e, dildir. Dille tatmak. Dille kavramak. Çünkü çocuklar e, belirli bir yaşa kadar, yani akli iradesi yerine gelmediği sürece gözüyle değil de diliyle öğrenir. Onun ne olduğunu görür ama beyin onun ne olduğunu bilmiyordur. O yüzden dil onu tanımlar. Dil onu tanımlar. Burada Hazreti Musa dediğim gibi emeklerken o kor ateşe doğru, kor ateş dediğim bilye oluyor. Bilyeye doğru ilerlediğinde bilyeye e, diliyle e, hani yalama olayı yapmıştır. E, hafif bir e, yanmadan dolayı tabii ki ağlamıştır. Tabii ki canı yanıyor gibi görükmüştür. Normalde yanmıyordur ama Firavun'un e, onu o şekilde görmesi için e, o şekilde bir e, görüntü oluşmuştur. Bu Allah'ın bir hikmetidir. Orada e, hani belirti olsun diye de Musa Aleyhisselam diline o bilyeden dolayı, korlaşmış bilyeden dolayı pelteklik, yani kelimelerin bazılarını o olaydan dolayı tam şekilde telaffuz edememe, pelteklik kalmıştır. <clears throat> Devamında <clears throat> devamında dediğim gibi Hazreti Musa Allah'tan bu vahiy aldığında Firavun'a git onları e, bu şekilde uyar, bunları da ona mucize olarak göster dediğinde <clears throat> Hazreti Musa'nın Allah'tan vahiy aldığı sırada vermiş olduğu cevaplar onun samimiyetine dair örneklerle doludur. Hazreti Musa korktuğunu, çekindiğini, kendisine tam güvenmediğini, bakın kendisine tam güvenmediğini Allah'a çok samimi bir şekilde söylemiştir. Yani demiştir ki Rabbim tamam sen beni bu iş için seçtin ama e, Hani Firavun beni kendimi bildim bileli e, sevmiyor ve benimsemiyor. Benim sözlerimi de e, doğruluğuna inanmaz. Yani ben bunu söylerken de çekinirim e, veya e, kendime bunu söyleyecek e, güveni de bulamıyorum. E, onun için sen bana e, bu şekilde bir yardımcı tayin et ki, ki kardeşim Harun'u bana yardımcı tayin et ki ben e, ona bu şekilde e, aktarabileyim dediğinde <clears throat> e, şöyle de bir örnek vereyim. Örneğin Mısır kavminden birisi öldürüldüğünü, bak Mısır kavminden birisini öldürdüğünü, onların da karşılık olarak kendisini öldürmelerinden endişe ettiğini de söylemiştir. Hani bir olay var ya, iki kişiyi ayrım derken birine yumruk atıyor, adam tek yumrukta ölüyor. Ölen kişi de haklı kişi. Hazreti Musa da bunu bilmediği için orada bu olaydan dolayı kendilerini, kendisini de öldürülmesinden endişe ettiğini de dile getirmiştir Musa Aleyhisselam Rabbimize. <clears throat> Dediğim gibi ifade konusu da çok önemli. İfade etmesinde e, gerek peltekliğinden, dilinin peltekliğinden, gerekse doğru şekilde cümleler akıcı konuşamadığından dolayı e, Firavun'a hitap edemeyeceği için endişelenmiştir. Bunun için konuşması daha akıcı olan kardeşi Hazreti Harun'u kendisine yardımcı olarak verilmesini e, Rabbimden talep etmiştir. E, bu şöyle söyleyelim. E, Kur'an'da nerede geçer? E, Kasas suresi otuz üç ve otuz üç, otuz üç ve otuz dördüncü ayette geçer. Dedi ki Rabbim gerçekten onlardan bir kişi öldürdüm. Beni öldürmelerinden korkuyorum. Ve kardeşim Harun dil bakımından o benden daha düzgün konuşmaktadır. Onu da benimle birlikte bir yardımcı olarak gönder, beni doğrulasın. Çünkü onların beni yalanlamalarından korkuyorum diyerekten kardeşi Hazreti Harun'u kendisine yardımcı olarak e, ister. E, bu şekilde e, dediğim gibi e, Hazreti Musa ve Hazreti Harun e, Firavun'a doğru yönelirler. E, bu iki mucizeyi göstermek için. Devamını inşallah e, başka bir video ile aktaracağım. E, nasipse. E, o güne kadar şimdiden sağlıcakla kalın. Allah razı olsunuz. E, bu kadar dinlediğiniz sürenizi aldım, zamanınızı aldım. Hakkınızı helal edin. Hayırlı günler.